Ankara'dan ödü kopan ülkeden skandal tehdit. Bu füzeyle Türkiye, İran'ın çektiği acının aynısını yaşayacak. Hindistanlı bazı sosyal medya hesapları tarafından Yunanistan'ın gündemine getirilen uzun menzilli kara saldırı füzesiyle ilgili Pentapostagma'da tepki toplayan bir habere imza atıldı. Pentapostagma gelişmeyi Hindistan, Ankara'yı yüzde yüz şok edecek ve dehşete düşürecek uzun menzilli kara saldırı füzesini gayri resmi olarak Yunanistan'a teklif etti ifadeleriyle duyurdu. Hindistan Hava Kuvvetleri Komutanı A P Singh, Yunanistan'a resmi ziyareti gerçekleştirdi. Ziyarette Pakistan tarafından peş peşe vurulan Rafale savaş uçaklarının son durumu tartışıldı. Pentapostagma, Yunanistan ile Hindistan arasındaki işbirliği fırsatlarını gündeme getirirken, L R L A C M füzesiyle ilgili ilginç değerlendirmeler yaptı. Türkiye'nin tüm barış hedefine karşı provoke edici haberlere imza atan Pentapostagma'da, açık açık tehdit içeren ifadeler yer aldı. Haberin devamında, ordumuzun elindeki bu füzeyle Türkiye, İran'ın birkaç gün önce İsrail'le yaşadığı savaşta çektiği acıyı yaşayacaktır. Bu füze, olası bir Yunan-Türk savaşı durumunda, örneğin tüm Türk havaalanlarını, radar üslerini, hava savunma sistemlerini doğrudan vurabilme yeteneğine sahip olacaktır. Yunan ordusunun bu tipte yeterli sayıda füzeye sahip olması ve Yunan Hava Kuvvetleri'nin Rafael F on altı Viper uçaklarıyla paralel hareket etmesi halinde Türkiye, İsrail saldırısının ilk on sekiz saatinde hava savunma sisteminin tamamını kaybeden İran'ın çektiği acıyı çekecektir denildi ve analiz tepki topladı.